Anam kardeşlerim var ya, yerinde duramıyorum ya, çok heyecanlıyım. Neden biliyor musunuz? Bugün birinci Maymun Obi karnavalını kuracağız. Ama önce siz videomuzu beğenip güzel güzel yorumlar yapın. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açın. Şimdi size karnavalımızı kurmaya başlayabilirim. Evet kardeşlerim, şimdi şu deniz kenarında çok büyük bir karnavala kur... Kur, çok büyük, çok büyük olacak karnaval. Evet, şu anda kenar korkulukları yaptım. Maazallah denize menize düşersiniz. Hemen güvenlik önlemlerimizi alalım lütfen. Ha, şimdi oldu kardeşlerim. Bu koskocaman alana size çok büyük karnaval kuracağım. Ne bakalım seçelim. Karna Pizzasız karnaval mı olur ya? Pizza çok önemli kardeşlerim. Hemen pizza dükkanımızı açalım burada. Dükkan dediğime bakmayın, size özel bugüne beleş olacak yani.
Wing, chicken wing, Chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, hot dog and bologna. And macaroni.
Anam dükkan açmak da ne kadar zormuş ya. Paramı gene bitirdiniz ya. Neyse sorun yok, hemen çekip geleyim. Evet kardeşlerim, pizza dükkanımızı açtık. Bugün özel, gel gel şu pizzanın güzelliğine bakın ya, var ya. Aa, kardeşim ver bakayım oradan. Anam oğlum sen beni batıracaksın mı ya? Bir de beleş dedik. Lan boyumdan büyük pizza veriyorsun bana. Lan gördünüz mü? Beleş deyince bir de lan batacağım ben ya. Ama batarsam da ne güzel batarım. Her şey sizin için kardeşlerim, karnavalıma gelin. Evet kardeşlerim, şimdi burada çılgınlar gibi eğlenirsiniz. Ondan sonra yorulunca buraya oturursunuz. Anam kardeşim sen nasıl geçtin oralardan ya? Burası oturmak için öyle dümdüz geçemezsin. Evet kardeşlerim, karnaval demişken oyunsuz olur mu? Olmaz tabii ki. Sizin için bowling salonu açtım. Bowling'de de çok iyiyim. Bakın şöyle bir göstereyim. Nasıl böyle tüm labutları devireceğim ya. Böyle ağzınız açık kalacak. Tamam, bazen olabiliyor böyle elim ayağım dolaşıyor. Bakın şimdi. Hay sen yapacağına. Pistte bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum kardeşlerim. Ona ben baktıracağım. Neyse oğlum, şunu bankların içinden geçmeyin. Neyse yeni yerler açalım kardeşlerim hemen.
Evet kardeşlerim, bir diğer oyun salonumuzda dartla balon patlatma. Bakın bunda da o kadar iyiyim ki anlatamam yani. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Hemen şuradan bir dart alayım ve size nasıl balon vurur göstereyim. Ya ablacığım, balonların yanında ne işin var senin ya? Allah'ım ya Rabbim, git. Lan neyse, çaktırmayın kardeşlerim. Evet, gidelim yeni yerler açalım bakalım. Oo güzel, çevre planlaması çok önemliydi. Hemen yapalım. Evet kardeşlerim, karnaval festival deyince aklına ne gelir? Dondurmacı gelir. Hemen dondurmacı dükkanımızı açalım. Artık ben bu kadar para veriyorum. Şu aa abla, ablacığım sen mi açıyorsun bu abla abla dükkan dükkan açsaydın bari ya Allah'ım. Evet kardeşlerim, şimdi dükkanımızı da açtık. Var ya, kasiyer çok sağlam bir kasiyer de koydum. Gelin. Aa abla dondurma, bari dondurmayı al ya. Bak çok beğenecek. Evet kardeşlerim, ilk dondurmamızı yiyeceğiz. Lan oğlum, kafam kadar dondurma koymuşsunuz. Beni batırmaya niyetlisiniz ya Allah'ım ya Rabbim. Beleş dediysek de o kadar değil ki. Ama tadı güzel kardeşlerim, kesinlikle yemenizi tavsiye ederim. Yok ya, vallahi anlamıyorum. Bu oturalım diye o kadar bank yaptım. Lan ben de geçerim buradan. Anam aferin oğlum ya, seni çok sevdim var ya, acayip müşteri çağırıyorsun ama bu müşteriler neden gelmiyor ben de anlamıyorum. Neyse evet kardeşlerim, burada da çok güzel bir oyun salonumuzu açtık. Böyle kafasını çıkarıyor bakın gördüğünüz gibi, ondan sonra geliyoruz kafasına böyle vuruyoruz. Bunda çok iyiyimdir ben. Tabi biraz tokmak büyük ama sorun yok. Bakın şimdi hemen göstereyim size. Kardeşlerim sorun benden kaynaklı değil, tokmaktan kaynaklı. Tokmağı çok büyük yapmışlar. Neyse bunu yapanlarla da konuşurum, düzeltirim. Evet neyse gidelim başka dükkanlarımıza bakalım. Evet bu dükkanı açab... Lan bir dakika kardeşim. Bakın ya, karnavalım var ya o kadar çok beğenildi ki paraya para demiyorum ya, ama tabii ki bu paraların hepsini tekrar sizler için harcayacağım. Karnavalıma gelmeyi unutmayın. Evet kardeşlerim, bir karnaval neysiz olmazdı, patlamış mısırsız olmaz tabii ki var ya, bu mısır mükemmel bir şey ya, dayanamıyorum, kesinlikle yemelisiniz.
Evet kardeşlerim, kıyıda köşede kalmış anam bir yer daha açtım ve oyuncak ayı hediye ediyorum burada kardeşlerim. Gelin tedileri size hediye edeyim. Ben çok sevmiyorum zaten tedi. Siz biliyorsunuz neden sevmediğimi ama siz karnavalıma gelin ve bunlardan alın. Maymun Obi karnavalına katılan çok değerli misafirlerimin dikkatine. Şu arkamda gördüğünüz yeri sizler için açıyorum. Ne açıyorum biliyor musunuz? Bir dönme dolap açıyorum sizler için. Çok eğleneceğiz. Şu anda açıyorum ve kocaman bir dönme dolapla karşılaşacaksınız. Evet, gördüğünüz üzere... Lan.
Oh, hell no!
Anam bu nedir ya oğlum, bari bunun böyle tüm parça verseydiniz ya Allah'ım. Abla ne oldu, hayırdır, niye bakıyorsun, daha yapım aşamasında. Anam abla karnavalı çok beğenmiş galiba, burayı hemen bitirmemi istiyor. Tamam abla, senin için yaparız bunu da. Oh be, ne kadar da kolay bitti ya. Evet kardeşlerim, sizin için hazırlat... Lan bir dakika, bir yerler eksik gibi.
Evet gençler, Obi bugün sizin için karnaval kurmaya başladı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp katıl butonundan da Obi'ye destek verirseniz çok seviniriz.
Evet kardeşlerim, bu arada sağdan ve soldan çıkan videoda tıklayıp izlemeyi unutmayın. Nasıl ama ya, var ya dönme dolap mükemmel, sizin için test ediyorum kardeşlerim. Lan. Lan bir dakika. Oğlum bozuk mu bu, niye dönmüyor?